Hazreti Davud ve Golyat. Hazreti Davud ve Golyat'ın mücadelesi birinci Samuel kitabı on yedinci babta şöyle bahsedilir. Filistinliler ile İsrailoğulları savaş pozisyonlarını almışlardı. Aralarında vadi vardı. Filistin ordugahında Gatlı Golyat adında usta bir dövüşçü ortaya çıktı. Boyu iki nokta dokuz metreydi. Başına tunç bir miğfer takmış, üzerinde pullu bir zırh vardı. Golyat durup İsrail ordusuna neden savaş pozisyonu aldınız diye haykırdı. Karşıma çıkacak birini seçin. Eğer beni dövüşte yenerse size köle olacağız. Ama ben yenersem siz bizim kölemiz olacaksınız dedi. Filistinlinin bu sözlerini duyan İsrailliler çok korktular. kırk gün sabah akşam İsrailliler Golyat ile savaşabilecek bir yiğit aradılar. Bu sırada Davut aleyhisselam tarlada çalışırken babası Yişay yanına gelerek eline bir miktar yiyecek erzak verip bunları savaş meydanındaki ağabeylerine götürmesini söyledi. Davut aleyhisselam savaş meydanına gittiğinde Golyat'ın İsrailoğulları için söylediklerini işitti ve çok sinirlendi. Derhal Kral Şaul'un yanına çıkarak dedi ki, Ey kralım, bana izin verin savaş meydanında Golyat ile çarpışayım. Sen Golyat ile savaşmak için henüz küçüksün diye cevap verdi Şaul. Davut bunun üzerine krala, Kralım, size çobanken yaşadıklarımı anlatayım. Babamın koyunlarını otlatırken aslan saldırmıştı ve kaçırmıştı. Onu takip edip yakaladım ve yaraladım. Koyunu kurtardım ve çenesinden kavrayarak aslanı öldürdüm. Allah beni aslanın ağzından koruduysa Golyat'tan da kurtaracaktır. Git Golyat ile savaş. Allah seninle olacaktır. Davut aleyhisselam eline bir sopa ve sapan alarak Golyat'ın önüne çıktı. Golyat, Davud'un geldiğini görünce kahkahalara boğuldu. Davud iyice yaklaşınca Golyat şunları söyledi. Sen beni köpek mi sandın da elinde sopa ve taşla geliyorsun? Buraya gel de seni kuşlara yem edeyim.
Sen üzerindeki zırha ve elindeki kılıca güvenerek, ben ise göklerin ve yerin yaratıcısı Rab'be inanarak geliyorum. Golyat, Davud'un üzerine hızla gelmeye başladı ve Davud sakin bir tavırla sapanına büyükçe bir taş koyarak Golyat'a fırlattı. Taş hem hedefine oturdu ve Golyat boylu boyunca yere uzandı. Zaman kaybetmeden Davud Golyat'ın başını kesti. Filistinliler Golyat'ın öldüğünü görünce kaçmaya başladılar. İsrailliler onları Ekron'a kadar takip etti ve büyük bir kısmını mahvettiler.